Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Mucize Doktor dizisinde Ali rolüne hayat veren Ali Vefa'nın oyuncusu Taner Ölmez ve kaç yıllık sevgilisi Ece Çeşmioğlu ile birlikte nikaha girdi. İşte dünya evine giren çifte mutluluklar diliyoruz arkadaşlar. Nikahtan ilk görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.